Merhaba arkadaşlar. Merhaba kızım.
Merhaba anneciğim, çekimde misin?
Evet anneciğim, çekimdeyim.
Merhaba arkadaşlar.
Tuana tablete dalmıştı arkadaşlar.
Anne şunlardan alalım mı?
Neymiş o? Ekran parlıyor.
Hiç mouse.
Tamam, alalım. Bir bakarız, kontrol ederiz. Arkadaşlar merhaba. Sevimli Kardeşler T V kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Tuana tablet bakarken hadi dedim şöyle bir akşam çekimi yapalım. Nasılsın anneciğim?
İyiyim anne.
Çekimdeyim, istersen bizimle ilgilen.
<laughs>
Ne var ne yok?
İyiyim.
Nasıl gidiyor okul? Nasıl gitti bugün?
İyi gidiyor. Yani işte normal okul.
Sınav var mı yarın?
Yar yok.
Hı hı. Yok mu?
Yok.
E tamam. Şimdi sen şaşırıyorsun, ne alaka, niye çekim yapıyoruz diyorsun değil mi?
Aynen öyle. Bir sürpriz mi var?
<laughs> Sürpriz yok, hiçbir şey yok aslında. Öyle doğal bir gün. Hadi bir çekeyim dedim ya. Dedim arka...
Anne bu halde yani.
Aynen arkadaşlara doğal doğal şöyle bir çekim, ev çekimi yapalım dedim. Arkadaşlar bu arada e, kusura bakmayın, tatil videolarımız hep kısa kısa oldu bizim. Onu söylemek istiyorum. Özellikle köpük, plajda köpük, e, neydi o? Köpük neydi?
Köpük partisi.
Ha, köpük partisini kısa kestik çünkü telefonumuz köpükler içerisinde kaldı. Ve e, telefondan olacağız diye ne yapacağımızı şaşırdık. Silemedim de. O ara gözlerimiz de azıcık yandı ve mecburen videoyu yarıda kesmek zorunda kaldım. E, dediğim gibi tatil videoları uzun olmadı. Yükleme sıkıntımız olduğu için, ama şu anda evdeyiz. Artık rahat rahat videolar çekebiliriz. Tuana'cığım. <laughs> Çok konuştum herhalde.
Evet. Evet artık bay bay diyelim mi?
E, bay bay demeyelim de ben biraz da Eflin'le çekim yapayım.
Tamam hadi bakalım.
Seni kendi haline bırakıyorum. Sen arkadaşlar hoşça kal diyebilirsin.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay diyebilirsin çünkü tekrar geri gelemem.
Bay bay.
Belki gelirim. Hadi görüşürüz anneciğim. Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar evet, gelin bakalım. Şöyle kapatayım arkadaşlar. Eflin. Arkadaşlar çekimdeyiz. Merhaba de arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Şimdi Tuana'dan gizli bir eşek şakası planlıyoruz.
Ama
Birazcık sesli konuşabilirsin. Duymaz seni, içeride o.
tamam.
Arkadaşlar şöyle gel. Çok karanlıkta kaldın. Arkadaşlar şimdi Tuana tabletle meşgul. <laughs> Biz de bu maskeyi Eflin'e taktık. Eflin hazır mısın? Anlaştığımız gibi, tamam mı? Ben içeriye gireceğim. Tuana ile tekrar konuşurken sen bir anda kapıdan içeriye dalacaksın ve Tuana'yı korkutacağız. Anlaştık mı? Yapabilirsin, başarabilirsin değil mi? Hazır mıyız? Arkadaşlar Eflin'in gözlerini görmüşsün. Şöyle bir bakayım sana karşıdan.
Sen böyle kalın bir ses çıkaracaksın. Aa, de. De bakayım. Aynen aynen aynı öyle ses çıkar. Bakalım Tuana'yı nasıl hoplatıp zıplatacağız? Çığlık atacak mı? Ben çok merak ediyorum. Sonra özür dilememiz gerekecek Tuana'dan. İnşallah, vallahi çok korkacak gibi geliyor Eflin ya. Hadi akşam akşam. Çünkü dalgındı biraz. Büyük ihtimalle çok yoruldu okulda bugün. Hazır mısın kızım sen? Şimdi Eflin gel bakalım. Gel benimle. Yavaş yavaş gidelim. Sessiz olalım. Tamam mı? Ben odaya gireyim, sen gelme. Sen az sonra gel. Ben odaya girdim. Eflin. Eflin bak sana ne diyeceğim. Ben odaya gireceğim. Sen beşe kadar sayacaksın. Sonra hemen şu kapıdan gireceksin. Bu kapıyı açıp içeri dalacaksın, tamam mı? Böyle ooo diye. Ama bebek gibi ses çıkarmak yok. Bir anda içeri girip ooo yapacağım. Ama ay aynen. Anlaştık mı? Tuana'yı şok edeceğiz yani. Ben şu kapıdan giriyorum, sen buradan. Anlaştık mı? Başarabilirsin değil mi? İyi hadi bakalım. Sen beşe kadar sayıp buradan gir. Ama böyle böyle uyuz uyuz gireceksin. Oo yap. Evet aynen. Ben gidiyorum. E sen gel yavaş yavaş. Anneciğim geldim ben tekrar.
Anneciğim.
Sen devam ediyorsun herhalde tabletine.
Ben tablet izleyeceğim. Aa, Allah! Anne! Ah! Ah! Anne!
<laughs> Tuana. Arkadaşlar bu arada Tuana bu maskeyi <laughs> görmemişti. Tuana görmediği için ne oldu, ne hissettin ilk gördüğünde?
Anne gerçek sandım.
<laughs> Ay anneciğim ya. Özür dilerim.
Anne bunun intikamı kötü olacak.
Vallahi Tuana özür dilerim. Arkadaşlar bu maskeyi biz birazcık gizli aldık Tuana'dan. Arkamdan bir anda hepsini görünce sanırım şok oldu.
Ne zaman aldınız?
Bayağı oldu alalı ama gizli sürpriz için belki. Aslında babana yaptıracaktım ben bu şakayı. Eşek şakasını. Ama babanı yakalayamadım.
Ben yapacağım babama.
Dedim ki Eflin hadi sen bu işi başarırsın. Tak bakayım bir.
Ne ara aldınız anne Allah'ım?
<laughs> Hani tak bakayım şu maskeyi bir. Tak göster bize bir. Bak bakayım bir. Aha, harbi korkunç. Bir, bir şey söyleyeyim mi? Babanı korkutalım biz. Ne dersin? Arkadaşlar ne dersiniz? Babamızı korkutalım mı? He? Eğer
Var
Ne yapalım biliyor musun?
eğer heh.
Fatih'e gidince, Fatih'e gidince bu, bunun aynısını alıp birini ablama takayım, birini bana.
Bak bak eğer bir birini sana tamam canım. Arkadaşlar şöyle yapalım mı? Eğer babamızı korkutmamızı istiyorsanız yorumlara lütfen bunu yazın.
Yazın.
Tamam mı? Lütfen arkadaşlar yorumlara belirtin.
Tamam.
Ee, Eğer Tuana babasını bu maskeyle korkutsun diyorsanız, tabi bu arada babası evde televizyon izlerken bunu yapmalıyız.
Evet, kesinlikle.
Sen ne düşünüyorsun?
Ben de öyle düşünüyorum.
Babam böyle dalmış bir vaziyetteyken sen bir anda içeri dalacaksın. Eminim baban olduğu yerden düşer Tuana. Çünkü o boş anında e, yorgunken inanılmaz korkar. Yorumlara bekliyoruz o zaman.
Ee, evet. Evet arkadaşlar, Sevimli Kardeşler T V kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Siz çok seviyoruz.
Sizleri çok seviyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Anneme şaka.
Hayır, babaya şaka yapacağız, korkutacağız.
Anneme, anneme.
<laughs> Hadi hoşça kalın arkadaşlar.
Anneme.